Aman Allah'ım. Buradan sesler geliyor. Bu sesler de ne böyle? Hemen Elis'i çağırayım. Elis, Elis.
Baba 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 ne oldu?
Uçuyor. Babana ne oldu Elis böyle? Baban hayalet olmuş. İnanmıyorum. Bu hayaletten nasıl kurtulacağız? Elis, Elis, bu hayaletten nasıl kurtulacağız? Babanı bu hayaletten nasıl kurtaracağız?
Burada burada su dökeceğiz.
Hadi o zaman Elis, hemen su dökelim. Elis, hadi suyu babana dökse kurtulsun.
Yaşasın baban kurtuldu. Yee!
Elis, baban hayaletlerden kurtuldu. Yaşasın. Hadi çak. Çak.